Arkadaşlar, size bir şey söylemeyi unuttuğum şey. Fang'ı açtım. Ve ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok.
It's time for some action.
Oha, güçlüymüş he. Hımlı börek.
My foot, your face. It's on.
Oha! Tüm elmasımı veremem. Bırak. Bakalım nasıl bir şey. Ben niye sizi bekledim? Tek hesaplaşma oynuyorum ay.
Okay, challenge accepted.
Kendimi karıştırdım. Fang'le bir gün. Hadi hadi. Ye, öldürdüm be. Bu muydu? Sen uzadın ama. Ne yapabiliriz? Burada duran hıyarları öldürebiliriz. Bak çok iyiymiş he. Aha, beleşe gerek kalmadı. Kazandım sandım oğlum. Kazandım. Ne aldım yine oğlum? Şaka maka bunu sevdim. Neyse arkadaşlar, bu videomuz buraya kadardı. Görüşürüz. Bay bay.